Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Special Forces Group 2 Kuti ile vs atıyoruz Part 2.
Arkadaşlar bu sefer PC'den değil telefondan oynamaya çalışacağım.
PC'den soruldu. Şimdi ise Telefone ile oynuyor.
PC çok zor oldu arkadaşlar.
Hemen çok oyunculuğa girip oyun modu seçilip hemen başlatalım. Oyun modu seçildi. Zombi modu. Kuti zombi seç. Evet, Kuti bir zombi oldu. Ben de bu oldum. Tabii ki tur bitince değiştireceğiz.
Arkadaşlar ben telefondan oynuyorum. Çok kötü <laughs> hissediyorum şu an. Yani.
Şimdi çok kötü bu ya. Kuti korkuyorum. Öldürme beni. Ha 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 ha.
<laughs> Bu arada ben ismini değiştirdim. Archer yaptım.
Aa, Kuti ölmüş, gördü. <laughs> Yanında Archer.
Archer yaptım ben. Çok kötü.
Archer öldü az önce. Aa, hayır, zombiye dönüştüm. Gel buraya. <laughs> Nasıl zombiler ses çıkarıyor ki? İnsan bulmam gerekiyor. Aşağıda var mı acaba? Zombiler kasa.
<laughs> Ben sesi kıstım bu arada. Çok ses geliyor. Bir Alper'den geliyor ses.
O biliyor. Dur dur. Kanka bak şurada saklanak daha iyi kanka. Kanka bak. Kanka aferin. Kanka sen bot musun?
NPC. <laughs>
Kuti şu an hala Archer adı.
Ben.
Bence kazanırız. Şuraya geçeyim ya. Kuti beni göremez. Tam şuraya. Ay muhteşem lan. Şöyle bıçağıma bakayım biraz. Kafam dağılsın. Şöyle
Şimdi
kan olmuş, temizledim. O zombi var. Vallahi zombi var lan. Kuti beni bulamaz. <laughs> Kuti beni bulamaz. Ha. He, benim adammış. Predatör. İyi ekip olduk. Kutiye bakayım. İki kişi öldürmüş. Bir kişi öldü. Bir kere ölmüş ben. Vaa, bir kere ölmüşüm.
ben gene değiştireceğim ismimi. Olmadı Archer.
Archer. Archer olsun ya.
Yok yok, kötü oldu bu. İsmi Predator yapayım mı? <laughs> Adidas Predator. Çok aklıma geliyor.
O yüzden bunu bitirelim, sonra yapalım. Da bunlar ne yapıyor lan yukarıda? Bakayım bunlar ne? Bizimkiler niyeyse burada duvarda yapışmış. Sen neredesin? Aa. Ha, arkadaşların geldi sanırım. Gidin lan. Bıçaklarım vallahi. Silahlı olmuyor. Silahlı olmuyor. Bıçakla olacak.
Ben çıkamıyorum niyeyse. Neredesin sen? Nasıl?
Ha. Kimdi o? Okuyamadım adını.
Bakayım mı sana?
Bir kobra.
Bir yerde saklanıyorsun. Gördüm.
Şu markete basalım. Oo, şimdi ekipman olarak ne alsak? Buradan geri çıkalım. Bıçak. Bıçak ne olsun? Karambit. Olur. Tamam. Uy, karambitim oldu. Havalı. Güzel. Tamam. Bıçaklayacağım hem de karambitle. Oyunda katana var ama biraz daha para gerekiyor. Ah. Beyar aferin lan. Beyar sayesinde. Ve bu tur kazanıyoruz sanırım.
Bitti. Ne?
Kazandık. İnsanlar kazandı. Oh yeah.
Oh.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bir kişi bana bedavadan silah verdi Kuti. Kim bilmiyorum. Ben de onu kullanıyorum. Ha. Ben şurayı kaçayım en iyisi. Ne oluyor lan burada? Aa, helikopter. Binebiliyor muyum? Allah kahretsin, binemiyorum ya.
Bilemiyorum.
Oğlum zombiler gelecek gibi hissediyorum. Kuti sen neredesin? Kuti bu arada adını değiştirmedi. Medi.
Değiştiremedim.
Medi çünkü biraz daha zaman gerekiyor. Archer bakalım nasıl bir şey yapacak. Aa, buldum. Oo güzel. Bulamazsın beni. Tamam ben burada olacağım. Abo geliyorlar. Abo kim nerede lan orada?
Baskın.
Hayır gelmeyin sakın. Biri mi geliyor?
Ve öldüm lan.
Geliyor. Geliyor. Ha gelmiyor. <laughs> Kör, körler, kör.
Öldüm.
Ben kaçıyorum bay. Bu niye zıplıyor?
Gelin lan buraya, sinirlendim size.
Kuti? He Leon'muş. Kuti zannettim. He ne? Oğlu mu geliyor? Ha. Nerede o? Yukarı gösteriyor.
Şimdi
Abo koş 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 koş.
geliyorlar.
Aa, yardım edin. Aa, gelemiyorlar. Aa, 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 git lan. Aa, olmadı. Arkadaşlar Kuti adını da değiştirdi. Adını ne oldu Kuti?
Arkadaşlar ben işte düşünüyorum bir şeyler tam. Olmadı gibi.
Adını unut.
Olmadı gibi.
Arkadaşı yine olmadı.
Spider.
Hala açıkta.
Spider yaptım adımı arkadaşlar.
Spiderman.
<laughs>
Spiderman. Dur dur. Dur dur koruma alayım.
Olmadı gibi.
Dur çabuk. Nerede? Nerede? Şunu al. Al onu al.
Şimdi.
Tamam tamam. Al. Dur biraz bomba. Aha, el bomba. El bomba kafana yaparım ha.
Aa.
Uy. <laughs> Striker'ı öldürdüm. Bu kadar mı? Allah sadece Striker'ı öldürebilirim.
Aa.
Hayır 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 sakın sakın sakın. Hayır sakın. Ha iyi. Bu arada silahlarını alabiliyorum. Onu söyleyeyim.
Ölüyordum lan. Aa, öldüm.
<laughs> Ölünce bu turun bitmesini bekleyeceğim bu arada.
Of.
Bir dakika, bunun silahı nasıl? Kötü. <laughs> Aynı şeymiş. Burada olabilir mi? Aa, var. Piu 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 piu. Ha, iyi. Karşıda neyse şunu al da. Tamam. O güzelmiş. Ha, düşman mı? Düşman. Piu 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 piu. Ölsene. Piu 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 piu. Yeter. Ha. Tamamdır.
NPC'lerle oynuyorum, bu ne ya?
Bu ne? Kötü. Bu daha iyi.
Takımım yemin ediyorum NPC, bir tane adam öldüremediler.
Bunlar benim dostlarım. Tamam.
Bizim takım tamamen NPC kanka ya.
4 kişi kalmış sizde. Onları bulmak gerekiyor şimdi. Aa, burada. Piu piu piu. Aa, benimmiş.
Kanka harbi çok kötü ya.
Dur dur şunu doldurak. Seni aa buldum. Piu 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 piu.
Aa.
Aa, öldü. Evet, anti teröristler kazandı. Yani biz kazandık. Bunun silahı nasılmış? Aa, yapamadım. Neyse ben markete gideyim. Sniper alak. Sniper aldım gel. <laughs>
Şimdi benim sıram geldi.
Leopard öldü. Hadi hadi öl öl öl. Ölsene. Aa! Tamam. 30 can kaldı.
Hı?
Üf. Dur çabuk çabuk git git git.
Karambitini alman lazım.
Dur dur dur. Hemen şu ekipman. Yardım kiti. Okey tamam. 60 mı? Abi. Şu zırhı alaklar. Yok. Canımı yenileyek. Tamam. 90.
Hayır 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 ya.
Piu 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 piu.
Ya.
Piu. Öldü. Bizim takım Hunter, Eagle.
Eagle.
Dur hemen yazayım. Kazanmamız gerek. Bu turu kazanmamız
Gerek.
gerek. Dost.
Dorslar.
Dostlar. Tamam, biraz geç gönder.
Hı.
Teröristler. Yani siz kazandınız kutuyu. 1-1. Devam.
7-1 yeniyoruz.
Uy, Spider gel buraya.
Beni bulamaz. Aa, yes. Yes yes. İki kişi öldürdüm. Yes. Yes. İki kişi öldürdüm. Yes.
Buldum. Piu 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 piu.
Aa.
Öldü, ölmüş o.
Bizim takımda Leon olur.
Çabuk çabuk. Ha. Piu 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 piu.
Aa, aa, aa.
Piu piu piu.
Ben 3 öldürdüm. 3 öldürdüm. 3 kişi öldürdüm.
Spider'sın sen değil mi?
Evet. 3 kişi öldürdüm.
Emin misin?
3 kişi öldürdüm.
Spider'a bakayım.
3 kişi öldürdüm.
Spider, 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 Spider.
Üstte.
4 kişi diyor. <laughs>
Şimdi bir tane daha öldürdüm.
Hayır. 4 kişi öldü. Aa, buldum ben seni. <laughs> Buldum ben seni.
Kaçıyorum. Aa. Lan öl öl öl.
<laughs>
Sniper. Sniper'ın bir işe yaramıyormuş gibi hissediyorum.
Hadi. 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 Hadi yapabilirsin.
Hadi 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 hadi.
Hadi.
Yes yes yes.
Kaç kaç.
Gel gel buraya.
Kaç hadi kaç.
Öldürdüm. Aa. Yes yes yes.
Hayır.
Yes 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 yes.
Hayır. Devam ediyoruz. 2-1 oldu. Yeniliyoruz arkadaşlar. <laughs> Hayır ya. Lan.
Hadi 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 hadi. Hadi. Yes.
Sen neredesin? Bir kişi öldürmüş.
Yes yes yes. Hadi iki öldürdüm. Üç. Üç. Hadi.
Sen arkada kaldın sanırım.
Üç kişi öldürdüm.
Buldum.
Hadi.
Buldum. <laughs> Buldum ben seni.
Hadi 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 hadi. Öldür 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 öldür. Adamlarımı öldür. <laughs> Sniper çok kötü.
<laughs>
Nereye sıkıyorum?
Biraz zorlandın.
Yes.
Biraz zorlandı kutu.
4 mü? Şimdi kaç kişi öldürdüm ona baksana. Kaç kişi öldürdüm onu da bilmiyorum. Bakmadım.
9 kişi 2 kere ölmüşsün. Yukarıda yazıyor benim de şu anda. 10 kişi öldürdün. Hayır.
Yes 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 yes.
Ben kaç kişi öldürmüşüm?
Yes, kazandıracağım. Kazandıracağım maçı.
Ben 9. Aa, sen birincisin.
Kazandıracağım maçı. Kazandıracağım maçı.
Seni geçeceğim. Baksana sıralamaya.
<laughs>
Oha, birinci. Ben üçüncüyüm.
Yes.
Şimdi gel buraya. Hadi ya.
Hadi hadi.
Ya bizim takım nerede?
Beyler. Öldürmeniz lazım.
Aa, Viltur kalmış. O da bizim en başında.
Hadi.
Viltur.
Hadi.
Viltur. Aa, hadi Viltur. Viltur ne yapıyorsun?
Hadi.
Viltur.
Öl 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 öl.
Buldum.
Ölmen lazım, ölmen lazım.
Bulamadım ben seni. Aa, ölmüşsün. Geçmiş olsun.
Of. Birinciydim ya.
<laughs> Aa, yer Gunner geçti.
Gunner geçti.
<laughs> Ha, Gunner şu anda öldü.
Full geçer şimdi.
Valla teröristler kazandı. Abi 3-1. Yeniliyoruz arkadaşlar.
Hadi.
Bekle. Bekle bekle.
Gel.
Bunu öldüreceğim ben seni.
Öldüreceğim, gel. Hadi.
Bu taramalı, onu söyleyeyim.
Aa, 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 aa.
Yeter ulan. Sinir gel.
Yeter ya. <laughs> Öldü. Gene öldü. Yes yes yes. Yes. Bir.
Dur, göremem seni. Sen neredesin?
Bir.
Nerede lan bu? Aa, ölmüş. Daha yeni fark ettim sanırım. Yok, ölmüş. Sonuç. Hayır.
11 kişi öldürdüm.
Arkadaşlar bu turu geç diye bir tuşu varmış. Ama aa iyi, 3-1 oldu. 3-1. Bu turda yapalım, kapatalım.
Hadi.
Nereden gelecek? Nereden gelecek?
Şimdi.
Nereden gelecek? Aa, buldum. Aa. Yok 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 yok.
Aa.
Yok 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 yok.
Ay.
Hayır hayır hayır. Tamam. Güzel. Hayır hayır.
Ha. Yes. Yes.
Seni bulmam gerek.
Aa. Yok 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 yok. Aa.
Ölmüşsün. Aynen. <laughs> Geçmiş olsun. <laughs>
Ben de.
İstersen buna yeni tur diyelim ama aynı anda basmamız gerekiyor.
Yok yok. Yoruldum ben, yok.
Kapatak o zaman. Arkadaşlar şimdi şöyle bir sıkıntı oldu. Şimdi önceki videoda ben 1 oldum. Şimdi bu turda da Kuti 1 oldu. 1-1 olduk. 3. bölümünü beklemeyi unutmayın.
Evet.